Merhaba değerli dinleyiciler. Bugünkü bölümümüzde Türkiye Gazetesi'nde yer alan bazı önemli başlıkları detaylandırarak inceleyeceğiz. Türkiye'nin iç ve dış politikasından teknoloji yatırımlarına, yerel yönetimlerdeki sorunlardan küresel güvenlik konularına kadar geniş bir yelpazede ele aldığımız konularla sizlerle birlikteyiz. Öyleyse, Türkiye Gazetesi'nde öne çıkan başlıklar neler, hep birlikte göz atalım. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk haberimiz, Türkiye Gazetesi'nin genel yayın koordinatörü Yücel Koç'un aldığı yılın köşe yazarı ödülü hakkında. Anadolu Basın Federasyonu tarafından verilen bu ödül, Yücel Koç'un Türkiye'nin siyasi, ekonomik ve sosyal konulara dair güçlü analizlerini ödüllendiriyor. Yücel Koç, köşe yazılarında Türkiye'nin iç politikada ve uluslararası alanda aldığı pozisyonları eleştirel bir bakış açısıyla değerlendiriyor. Bu ödül, gazetecilikteki uzun yıllara dayanan deneyimlerinin bir yansıması olarak kendisini Türkiye'nin en etkili yorumcularından biri haline getiriyor. Türkiye Gazetesi'nin gündeme taşıdığı diğer bir başlık, CHP'li belediyelerdeki usulsüzlükler. Sayıştay raporlarına göre, özellikle Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde yapılan milyonlarca liralık çiçek alımı gibi gereksiz harcamalar dikkat çekiyor. Ayrıca, belediyelerde liyakat ilkelerine uygun olmayan görevlendirmeler yapılması da eleştirilmekte. Türkiye Gazetesi'nin yazarları, bu tür durumların CHP'nin yerel yönetimlerdeki başarısını sorgulattığını ve genel siyasete olan etkilerini de irdelediklerini belirtiyorlar. Teknolojideki bir başka gelişme olan uçan araba pazarı da Türkiye Gazetesi'nin gündemindeydi. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de hızla büyüyen bu sektöre ilgi giderek artarken, Türkiye'de Baykar Savunma'nın geliştirdiği Cezeri projesiyle bu alanda adımlar atmaya başladı. Uçan arabaların özellikle lojistik, acil servisler ve tarım sektörlerinde yaratabileceği yenilikler dikkat çekiyor. Türkiye'nin enerji alanında attığı adımlar, gazetenin önemli başlıklarından biri olarak öne çıkıyor. Karadeniz'de yapılan sondaj çalışmaları, enerji bağımsızlığı açısından büyük bir umut kaynağı oluşturuyor. Özellikle Sakarya gaz sahasından elde edilen doğalgazın ülkenin günlük enerji ihtiyacının bir kısmını karşılayacağı tahmin ediliyor. Ayrıca, Libya, Nijer ve Somali gibi ülkelerle işbirlikleri yaparak enerji arzını çeşitlendirme çabaları dikkat çekiyor. İnşaat sektörü, Türkiye İMSAD'ın öngörülerine göre 2025'e kadar %4-5 oranında büyüme potansiyeline sahip. Özellikle deprem bölgesinde yapılan altyapı ve üst yapı yatırımları bu büyümenin ana itici güçleri arasında gösteriliyor. Ayrıca pandemi döneminde popülerleşen e-tiny house konseptinin artık eski popülaritesini kaybetmeye başladığına da değiniliyor. Son başlığımız, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yeniden başkanlık seçimlerine aday olma sinyali vermesi üzerine.
Trump'ın özellikle NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma harcamalarına dair geçmişte aldığı radikal kararlar, bugün Ukrayna'daki savaş ve Çin ile olan rekabet bağlamında tekrar gündeme geldi. Türkiye Gazetesi'nde bu durum, NATO'nun stratejik planları ve küresel güvenlik dengelerine olası etkileri açısından detaylandırılıyor. Bugün Türkiye Gazetesi'nde öne çıkan haberlerin detaylarına yer verdik. Türkiye'nin hem iç politikada hem de uluslararası arenada aldığı pozisyonları ve attığı adımları değerlendirerek, ülkemizin geleceğine dair ipuçlarını sizlere sunmaya çalıştık. Gündemi yakından takip eden bir dinleyici kitlesi olarak sizleri her zaman bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.